Arkadaşlar merhaba. Bugünkü videoma da hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sevgili dostlarım, bugün yine size her zamanki gibi olduğu gibi çok besleyici, çok doyurucu, biyolojik değeri yüksek olan bir tabak çıkartacağım yine. Bugün özel bir protein kaynağımız var. Bugünkü tarifimizdeki protein kaynağı bir et türüdür. Gördüğünüz gibi Black Angus kuşbaşı sevgili dostlarım. Büyükbaş hayvanıdır. Ana vatanı Arjantin'dir. Yüksek proteine sahiptir. Yağ oranı diğer büyükbaş hayvanlara göre çok azdır. Hemen hemen yok desek olabilir. Eti çok yumuşaktır. iki yüz elli gram civarında Black Angus kuşbaşı. Hemen ikinci malzememize geçiyoruz. Dip olarak kullanmak istediğim sıkma süzme yoğurttan yapılmış olan bir sos dipidir. İçerisinde ne vardır? Kurutulmuş, e, nane vardır. Kurutulmuş maydanoz vardır. İçerisine birazcık da sarımsak ekledim. Birazcık da Himalaya tuzu ekledim sevgili dostlar. Süzme yoğurdun yağ oranı da çok azdır. Kemiklerimize iyi gelir kalsiyum oranından dolayı. Yüksek proteine sahiptir ve birçok da minerale sahiptir sevgili dostlarım. Hemen üçüncü malzemeye geçiyoruz. Üçüncü malzememiz ince kesilmiş tatlı patates. yüz yüz elli gram civarında fırında pişirdim. yüz seksen derecede yirmi dakika boyunca. Gayet nefis bir besin türüdür. Şeker hastası olan arkadaşlarım ya da kolesterol biraz yüksek olan arkadaşlarımız vardır. Gayet hiçbir zaman metabolizmayı yormayan bir malzemedir. Birçok vitamin ve minerale sahiptir. Karbonhidrat değeri olarak kullanacağız. Dördüncü malzememiz ve son malzememiz de her zamanki gibi lif oranı yüksek olan bir ürün kullanıyoruz. Karışık salata. Kemiklerimize iyi gelir, susuzluğu önler. Diyet esnasında da gayet faydalı bir besin türümüzdür. Sevgili dostlarım, her zamanki gibi açıklama bölgesinde her şeyi tek tek izah edeceğim sizlere. İsterseniz vakit kaybetmeden hemen Black Angus etimizi pişirme aşamasına geçelim. Evet arkadaşlar, tavamız hazır, ısındı. Her zamanki gibi birazcık soğuk sıkım zeytinyağı kullanıyoruz pişirmek için. Black Angus kuşbaşılarımızı da hemen ilave ediyoruz vakit kaybetmeden. Şöyle birazcık karıştırıyoruz.
Şöyle. Her zamanki gibi sevgili dostlar, eti fazla oynatmıyoruz. Bu et türümüzü de iki üç dakika sadece her bir tarafını pişireceğiz. Ondan sonra etimiz pişmiş olacaktır. Öbür tarafını çevirdiğimizde görüşüyoruz sevgili dostlar. Evet arkadaşlar, etimizin öbür tarafını da çevirdik. Burasını da iki üç dakika sadece pişirip hemen tabağımıza alacağız. İnanmazsınız yine, üzülerekten söylüyorum ama muazzam bir tadı var. Hiçbir baharat kullanmadım. Hiç tuz, karabiber, onu sonra ekleyeceğim. Gayet yeterlidir. Hemen sunum tabağımıza aldıktan sonra sevgili dostlar görüşüyoruz. Evet arkadaşlar, yemeğimiz yine hazır. Görüyorsunuz, gayet muazzam bir tabak çıktı yine. Hemen söyleyelim neyimiz vardı. Protein kaynağı olarak bu sefer özel bir büyükbaş hayvan türümüz vardı. Black Angus kuşbaşısı vardı. iki yüz elli gram civarında. Protein değeri yüksektir. Yağ oranı çok azdır diğer büyükbaş hayvanlara göre. Yanında karbonhidrat değeri olaraktan fırında pişirdiğimiz tatlı patates dilimlerimiz vardı. Onların da bir, e, hayli vitamin ve mineral oranı yüksektir. Etimiz ve patatesimizi dip olarak da kullanabileceğimiz bir sos vardı. E, süzme yoğurttan yaptım. İçinde sarımsak vardı, nane vardı kurutulmuş ve de kurutulmuş maydanoz vardı. Yanında tabii ki her zamanki gibi bol miktarda karışık salatamız vardı. Sevgili dostlar, görüyorsunuz gayet muazzam bir tabak oldu. Bunların mineral, e, biyolojik değerini artırabilmemiz için ne kullanıyoruz? Hemen birazcık Himalaya tuzu kullanıyoruz. Etimizin ve patatesimizin üzerine, hatta salatamızın üzerine de kullanabiliriz. Ayrıyetten taze sıkım öğütülmüş, e, karabiber ilave ediyorum etimizin üzerine. Ve de salatamızın üzerine soğuk sıkım bir yağ kullanıyoruz. Ben zeytinyağı tercih ediyorum. Şöyle birazcık da organik elma sirkesi kullandığımız zaman sevgili dostlar gayet muazzam, biyolojik değeri yüksek olan bir tabak çıktı yine. Umarım bu basit videomu da beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenin. Kanalıma abone olun ki motivasyonum daha da birazcık artsın. Yorumunuz varsa yorum bölgesine atın arkadaşlar. Belki fikriniz de olabilir. Fikrinizi de beyan edebilirsiniz. Denerim derim. Denemenizde fayda var. Bir dahaki videomda görüşebilmek dileğiyle sizlere şimdiden bol şans.